Koçarlı Belediyesi'nde Nedim Kaplan mı Özgür Arıcı mı?
Nedim Kaplan.
Koçarlı Belediyesi'nde Nedim Kaplan mı yoksa Özgür Arıcı mı?
Özgür Arıcı tabii ki.
Koçarlı Belediyesi'nde oyunuz kime?
Özgür. Özgür Bey.
Koçarlı Belediyesi'nde Özgür Arıcı mı yoksa Nedim Kaplan mı?
Nedim'e veremem. Çünkü bir şey bana bir yapmadı. Verdiği sözü tutmadı. O için veremeyeceğim.
Koçarlı Belediyesi için kimi destekliyor?
Aynı şeyimiz. Aynı, hayırlısı hangisiyse o olsun.
Koçarlı Belediyesi'nde Nedim Kaplan mı yoksa Özgür Arıcı mı?
Koçarlı'yı hiç bilmiyorum ben. Hiç tanımıyorum.
Koçarlı Belediyesi'nde Özgür Arıcı mı yoksa Nedim Kaplan mı?
Özgür Arıcı. Tamam, Özgür Arıcı.
Koçarlı Belediyesi'nde Nedim Kaplan mı yoksa Özgür Arıcı mı?
Nedim Kaplan.
Koçarlı Belediyesi'nde kimi destekliyorsunuz?
Ya, Nedim Kaplan.
Koçarlı Belediyesi'nde kimi destekliyorsunuz?
Yine AK Parti. AK Parti'yi Bana tabii ki.
Nedim Kaplan'a oy verin.
Efeler'de Burak Kaplan. Ha,
Koçarlı Belediyesi'nde kimi destekliyorsunuz?
Nedim Kaplan.
Koçarlı Belediyesi'nde Nedim Kaplan mı yoksa Özgür Arıcı mı?
Nedim Kaplan.
Koçarlı Belediyesi için kimi destekliyorsunuz?
Nedim Bey, şu andaki mevcut başkanımıza.
Koçarlı Belediyesi için Özgür Arıcı mı Nedim Kaplan mı?
Özgür Arıcı.
Koçarlı Belediyesi için Nedim Kaplan mı yoksa Özgür Arıcı mı?
Özgür Arıcı.
Sizin oyunuz kime?
O da aynı. Arıcı.
Koçarlı Belediyesi için oyunuz Nedim Kaplan'a mı yoksa Özgür Arıcı'ya mı?
Nedim Kaplan.
Sizin oyunuz kime?
Aynen.
Koçarlı Belediyesi'nde Nedim Kaplan mı yoksa Özgür Arıcı mı?
Özgür Arıcı.
Koçarlı Belediyesi'nde kimi destekliyorsunuz?
Koçarlılı değilim gülüm, Aydınlıyım.
Koçarlı Belediyesi'nde kimi destekliyorsunuz?
Nedim'i. Nedim'i.
Koçarlı Belediyesi'nde Nedim Kaplan mı yoksa Özgür Arıcı mı?
Vallahi o, o konuda bir bilgim yok.
Koçarlı Belediyesi için Özgür Arıcı mı yoksa Nedim Kaplan mı?
Özgür Arıcı.
Koçarlı Belediyesi'nde Nedim Kaplan mı yoksa Özgür Arıcı mı?
Özgür Arıcı.
Koçarlı Belediyesi'nde kimi destekliyorsun?
Özgür Arıcı.
Koçarlı Belediyesi için Nedim Kaplan mı Özgür Arıcı mı?
Özgür'e vereceğim.
Koçarlı Belediyesi'nde kimi destekliyorsun?
Arıcı. C H P'liyiz biz kızım.
Sizin oyunuz?
Arıcı, Arıcı.
Koçarlı Belediyesi'nde Nedim Kaplan mı yoksa Özgür Arıcı mı?
Özgür Arıcı.
Koçarlı Belediyesi'nde Özgür Arıcı mı yoksa Nedim Kaplan mı?
Özgür Arıcı.
Koçarlı Belediyesi'nde Özgür Arıcı mı yoksa Nedim Kaplan mı?
Nedim'dir herhalde. Şu anki mi? Şu anki Nedim'dir.
Mevcut Başkan Nedim Kaplan.
Ben anlamam ki kızım onlardan.
Koçarlı Belediyesi için Nedim Kaplan mı Özgür Arıcı mı?
Özgür Arıcı.
Sizin oyunuz kime?
Özgür Arıcı o. Özgür Arıcı.